Diğer taraf.
Yok yok, sadece bu alanda. Geç
Diyorum sezon başından beri e, takımla beraber ligi bitirdik. Şu anda sadece önümüzde bir e, playoff maçımız kaldı. Erzincan'dan çıkacak playoff takımını bekliyoruz. Ayın on sekizinde oynayacağımız maçın hazırlıklarını sürdürüyoruz. E, iyisiyle kötüsüyle buraya kadar getirdik takımı. Artık bundan sonra tek hedefimiz e, playoff maçında kazanıp yine Ulalarspor'u Bal Ligi'nde seneye devam ettirebilmek için uğraşıyoruz. Onun için de çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. İnşallah hayırlısıyla bu sezonu da yine Bal Ligi'nde devam eden bir Ulalarspor olarak bırakmak istiyoruz. Amacımız bu.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.